Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yeşilırmak Caddesi'nden başlayıp haritada göstereceğim yerleri, Antalya'nın Kepez ilçesindeki bazı bölümleri göstermeye çalışacağım. Burası Yeşilırmak Caddesi arkadaşlar. Ana cadde, tramvay e, yukarıya doğru gidiyor, Varsak tarafına doğru gidiyor. Buradan aşağısı şu an haritada gösterdiğim yerden aşağıya Yeşilırmak Caddesi'ne aşağıya ilerleyeceğiz. Buradan yukarısı Varsak, Düden Şelalesi'ne doğru gidiyor bu taraf. Ben bugün e, Cuma günleri Teomanpaşa Kapalı Pazarı var. Oraya gideceğim. Yani o yol üzerinden kendi evime doğru e, gezdiğim yerleri size göstereceğim. Karşı taraf Sakarya Bulvarı arkadaşlar. E, buradan aşağısı zaten e, kavşaktan aşağısı e, belediye var. Kepez Belediyesi. Buradan geldim. Karşısı Sakarya Bulvarı. Burası da zaten aşağıya doğru okla gösterdiğim yer. Kepez Belediyesi de hemen aşağı tarafta kalıyor. Ben bu tarafa doğru NecipFazılKısaKürekCd üzerinden e, ilerleyip buraları sizlere göstermeye çalışacağım. Özellikle buraları merak eden, buraya taşınacak olanlar veya memurluk için gelenler e, merak ediyordur. Bu şekilde sizlere göstermeye çalışacağım. E, videoyu durdurup durdurup detaylı olarak e, bakabilirsiniz. E, etrafı, yani nerede e, yaşanır, hangi muhitte oturulur, e, siz karar verin. Ama bana göre buralar biraz daha e, yani e, aradığınız şeyi bulma açısından biraz daha yoğun arkadaşlar. Teomanpaşa Mahallesi. E, bu şekilde e, ilerliyorum. E, size hızlı hızlı gösteriyorum çünkü kamerayla çektiğimi görenler yanlış anlayabiliyor. E, karşıda kütüphane var. Yine etrafta e, birçok e, dükkanlar var. Bu martılar da yeni yeni caddelerde direklerin yanına bağlanmaya başladı. E, bu şekilde e, karşıda elbise geri dönüşüm kutuları var. Her yerde görebilirsiniz bunları. Bu şekilde arkadaşlar. Merak ettiğiniz sorular varsa e, bana yorum olarak yazın. Göstermeyi, söylemeyi unuttuğum şeyler olabilir. E, karşıları yine aynı şekilde. E, bu cadde daha çok e, yoğun dediğim gibi. Benim oturduğum mahalle biraz daha seyrek, köy gibi. E, böyle yerleri seviyorsanız, böyle muhitleri e, burada oturabilirsiniz. Yani biraz daha fazla para verip e, ulaşımın, imkanların yakın olduğu yere oturmanızı tercih edin bence. Burada da zaten Teomanpaşa Mahallesi diye yazıyor. Size göstermek istedim. Burada nal, nalbur var. Bu cadde üzeri cuma günleri kapalı pazarlar oluyor. Yani bir tane pazar var. Oraya götüreceğim sizi. Fiyatları birlikte e, inceleyeceğiz.
Bu şekilde burada da yemek dükkanları var. Karşıda Altus var. Yine oralarda dükkanlar var. Yani cadde, e, ana cadde dediğim gibi yoğun. Burada da yine marketler var. Antalya biraz sıcak. Havalar sıcak olmaya başladı. E, havası tozlu. Antalya ile ilgili aslında e, bir videom daha var. Onu da açıklama kısmına eklerim size. Orada daha detaylı anlattım. Evinden işte ev durumundan, havası, suyu falan. Ee, burada pazarın çıkışı. Burayı böyle bir göstereyim size. Ben pazarın giriş yerinden e, girip sizlere göstermek istiyorum. Ee, daha çok kapalı pazarlar benim hoşuma gidiyor. Çünkü böyle açık pazarlar hem pahalı oluyor hem de e, hem sebze meyvesi hem de giyim yeri biraz az oluyor. Yani mahalle arası e, pazarları gibi oluyor. Bu kapalı pazarlar e, onlara nispeten daha geniş, daha dolu dolu oluyor. Bu şekilde insanlar sebze meyvelerini satıyor. Bu içecekleri her yerde bulabilirsiniz burada. E, buza karıştırıp veriyorlar. Burada da benim e, çiçekçim. Buralara kadar gelip kaktüs aldığım zamanları bilirim. Bu şekilde e, pazarın yan tarafı e, böyle e, pazarın girişine doğru e, ilerlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Buralarda da yine e, dükkanlar, e, spotçu var. Yine giyimci var. Aradığınız şeyleri bulabileceğiniz bir mahalle. Burada da arkadaşlar <laughs> benim yine öbür kaktüsçüm. Burada da çoğunlukla çiçekler oluyor. Ee, artık ben çiçek almıyorum çünkü Antalya'nın havasına dayanabilecek e, çiçek çok zor. Yani bakımı da zor. E, çok güneş alırsa yanıyor, susuz kalıyor. Sulamasına da dikkat etmeniz gerekiyor. O bakımdan biraz zor. Pazara buradan e, giriyoruz biz. Burada gördüğünüz gibi e, bayağı büyük, içeri tarafı da kapalı pazar olunca bu şekilde oluyor. Fiyatlar e, nispeten biraz e, düşmüş gibi geçen haftalara göre. Rabbim sonumuzu hayretsin. Bu şekilde sizlere e, pek de insanları çekmeden, belli etmeden çekmeye, göstermeye çalışacağım. E, böyle arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa cevaplamaya hazırım. Bu şekilde üzeri kapalı oluyor. İçi daha dolu dolu oluyor ve biraz ucuz oluyor. Yani bir iki T L oynuyor. Bu tarafı elbise yeri, aşağı tarafı e, sebze yeri. Bu şekilde e, girmek istiyorum. Soğan beş T L. E, bazı sebze meyvelere e, fiyat koymamışlar. Çünkü fiyatı pahalı olduğu için. Bunlar da yine Güneşten dolayı kamera gitmiş. Tam net görünmüyor. Yani buraya taşınmış olan varsa Cuma günleri Teomanpaşa Mahallesi'ndeki e, bu pazara gidebilir. Bu şekilde e, nerede olduğunu zaten haritada sizlere de göstereceğim. E, buraya taşınmak isteyenler de fikir açısından e, bu videoyu çekmek istedim. Çünkü ben bir yere taşınmadan önce bakmak isterim. Yani mahallesine, muhitine, nerede oturayım, imkan, ulaşım bakımından e, hangi mahalle daha uygun olur diyerekten. Salatalık bir buçuk T L. Burada da domates yedi T L. Nispeten biraz düşüş var. Burada da çürük domatesler dört T L. Hiç güzel değiller. Burada yine çürük patatesler üç buçuk lira. Yani o patates o hale gelene kadar satsaydınız daha iyiydi. İnsanları bazen anlamakta zorluk çekiyorum. Ne yapsınlar, o da pahalıya alıyor. Burada çilek yirmi T L. Erik yirmi T L. Biraz değişik erikti. Olmamış gibi duruyor. Ayşe Hanım on beş lira. <laughs> Ona Ayşe Hanım diyoruz artık. iki T L kabak. En ucuz kabak oluyor zaten genelde. E, sera bölgesi olduğu için Antalya e, diğer illere göre biraz düşük. O bakımdan on T L tanesi kavunun. Kavun çıkmış. Muzlar on lira. Biraz kötü ama yarısı çürük. Muzlar on T L. Mısır var. Mısır çok güzeldi. Ee, evde pişirmektense böyle bir tane alıp yiyin daha iyi. Karpuz yirmi T L. Kilosu sanırım. üç T L salatalık. Salatalıkta düşüş var bayağı. Erik bu şekilde iki buçuk yarım kilosu herhalde. Ee, burada kayısı on beş lira. Nektari otuz dört lira. Biber altı, patlıcan on. Ayşe Hanım <laughs> on iki lira domates. Biraz çeri. Kamerada büyük çıkmışlar. Buradan aşağıya doğru gitmek istiyorum. Ee, kuru yemiş bölümü de var. Yani dolu dolu. Size baş taraftaki elbiselerini çekmeyi unutmuşum. Şimdi aklıma geldi. Burada yine limonun tanesi beş lira. Çok güzel. <laughs> yedi lira, on iki lira, iki buçuk lira, on üç lira. Genelde fiyatlar tutarlı oluyor. Herkes birbiriyle anlaşmış oluyor çünkü. Sen yediye ver, ben de yediye vereceğim gibisinden. Burada soğanlar hiç güzel değildi. beş lira. Biraz daha düşmesi lazım. Oradaki soğanlar da beş lira. Burada bu şekilde elbiseler oluyor çoğunlukla. Evde giymelik, ucuz. Çeri domates sekiz lira. on üç lira bu.
Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. İçerisinde peynir reyonu da var. E, balık e, bölümü de var. Oraları da sizlere göstereceğim. Burada muz on iki T L. Muz bayağı artmış fiyatı. Bu şekilde pazarımız. E, benim pazarım değil yalnız. Bu biraz bana uzak kalıyor. Diğer videolarımda da diğer gezdiğim bana yakın olan pazarları e, açıklama kısmına yine eklerim. Bakarsınız oradan. Yani oralarda yani muhit açısından videoyu incelemenizi öneriyorum. Evleri, yol durumlarını, yani dükkanları falan baka-, bakarsanız e, fikir açısından e, öğrenmiş olursunuz. Ama benim tercihim bu Teomanpaşa tarafları daha yoğun, e, daha e, caddeleri falan dolu dolu. Yukarıya doğru çıktıkça biraz e, köy gibi oluyor. Yani biraz kırsallaşıyor. Arabasız da gezmeniz biraz zor oluyor. Burada da elbise bölümleri var. üç sıra halinde arka arkaya. Bu tarafa doğru çıkış zaten. Sağa doğru götüreyim sizi. Ee, bu sağ tarafta da bu şekilde çocuk şeyleri var. Çocuk elbiseleri. Ee, ileri tarafta da balıkçılar var. Burada genelde balık, e, tezgah, böyle tek tezgah falan oluyor. Çünkü balık çeşidi çok ama e, miktarı az. Çünkü Akdeniz e, öyle bir deniz. Burada da balıkçılar var. Kamerayla çektiğimi görünce hemen para istemeye çalıştılar. O ayrı mesele. Ben de kapadım kamerayı, döndüm öbür tarafa. Şimdi buradan tekrar pazarın girdiğimiz yeri bu taraf. Buradan çıkış yapacağım. Şöyle dolu dolu bir pazar arkadaşlar. Kamerayla çekmek bazen zor olabiliyor. Kimseyi çekmek de istemiyorum ama göstermem lazım. E, çünkü ben taşındığım yeri görerek taşınmayı tercih ediyorum. Bu şekilde çıktık. Karşıda zeytinyağını kredi kartıyla <laughs> satan ablamız var. Aynı şekilde bal satıyor. Sızma zeytinyağları. Burada yine o dediğim içeceklerden buza karıştırıp satıyorlar onları. Hiç içmedim, denemedim. Bilemiyorum. Burada da sucuk satıyor abimiz. Burası bu şekilde. Karşıda İsmail Hakkı Okulu var. Burada A yüz bir var. Buradan aşağıya doğru NecipFazılKısaKürekCd üzerindeyiz hala. Sapmadık hiç. Buradan böyle dümdüz, e, ilerleyeceğiz.
Karşıda yine dükkanlar aynı şekilde. E, ana cadde olduğu için buralar biraz dolu ama bir sokak arkaya gidince oralar yine boş alan haline geliyor. E, birçok ev var iç içe geçmiş şekilde. Karşıda mobilyacılar var. Burada bir dükkan açılıyor, ertesi gün kapanıyor. Öbür ay başka biri açılıyor. Yani hep böyle daha yeni yeni gelişmeye başlamış gibi. Burada yine mobilyacı var.
Buralar böyle arkadaşlar.
İş yapıyor mu bilemem. Ee, buralarda yine aynı. Karşıya geçip oradan göstermek istiyorum size. Ee, caddenin de sonuna geldik. Biz sola doğru kayacağız oradan. Burada da yine aynı bu şekilde. İhtiyacınız olan şeyleri, yani temel şeyleri bulabilirsiniz tabii ki. Burada da Yunus Emre Camisi var. Ee, burada genellikle arkadaşlar e, biraz sonra da e, gideceğim yollarda göreceksiniz. E, çok inşaat oluyor. Boş arazi çok. Oraları ev yapıp dolduruyorlar genellikle. E, burası da yeni açılmış sanırım A V M. E, dediğim gibi bir dükkan kapatıyor, diğer bir dükkan açılıyor. E, fiyatlar da haliyle e, bir dükkan ne kadar azsa o kadar da fiyatlar artıyor dediğim gibi. Benim eve doğru gidene kadar fiyatlar artıyor yani her dükkanda. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, yine inşaat yer, karşıda da bir inşaat var. Regal'in orada. Regal da yeni açtı sayılır. Buraları zamanla e, doldurmaya çalışıyorlar. Ben henüz iki üç senelik e, Kepez'de bu bölgesinde yaşıyorum. Diğer tarafını bilmiyorum. Sadece bu taraflarını Güneş Mahallesi, Teomanpaşa ve e, Hüsnü Karakaş bölgesini biliyorum. Onun için buraları e, tercih etmem gerekirse Teomanpaşa'yı, yani e, buraları tercih ederdim. Burada da arkadaşlar yine e, kuyumcular var, dükkanlar var. Bu çiçekler çok meşhur. Begonviller. E, burası da arkadaşlar şimdi kavşaktan karşıda da yine başka bir yol var. Fakat oralar biraz ıssız. Buradan şimdi Güneş Mahal-, e, Güneş Caddesi'ne doğru böyle yukarıya çıkacağım. Yukarıya doğru gittikçe tabii ki dükkanlar azalmaya başlayacak. E, daha ıssızlaşacak. Bu caddenin başında da Kepez'de yapılan Kepez Devlet Hastanesi var. Bu şekilde yine e, dükkanlar var. Tabii artan fiyatlardan sonra dükkanlarda e, müşteri biraz azaldı. Burada e, Teomanpaşa Postanesi var.
Yani her mahallenin böyle küçük postanesi var. O kadar da ıssız değil ama yani, e, pazar kültürü, yani çarşı kültürü olan bir yerde yetişmişseniz burası size çok ıssız gelecek arkadaşlar. Çünkü bana da o şekilde geldi. Yani bir sağa bakıyorum, bir sola bakıyorum, dükkan yok, bir şey yok. E, artı e, böyle git git bitmiyor. Yüz ölçümü e, geniş olduğu için e, mutlaka bir arabaya ihtiyaç duyuyorsunuz. Yani böyle bir yerde yaşayacaksanız kesinlikle arabanız lazım. Eğer yüz ölçümü küçük olan bir şehirdeyseniz zaten e, tek çarşısı iki sokağı olacağı için e, ihtiyacınız olmayacak. Ama burada e, görüyorsunuz tekel ve dükkan yani. Ara sıra da e, büyük zincir marketler. Onun haricinde pek bir şey kalmıyor yukarıya doğru çıktıkça. Burada telefoncular, kuaför, genellikle eczaneler. Karşıda da taş dizen yetmişini geçmiş dedeler. yetmişinden sonra başlayacaklar ibadete. Burada eczaneler yine aynı şekilde. Korona dönemi bitti sanırım. Herkes e, saldı kendini. Bu şekilde ara sokaklarda arkadaşlar genellikle böyle e, ev topluluğu olunca e, mutlaka aralarında bir tane çocuk parkı oluyor. Yani o yönünü çok sevdim. Genellikle bakın dediğim gibi boş araziler var. Bu şekilde boş arazilerde zamanla ya dükkan yapıyorlar ya ev yapıyorlar. Karşıda görünen mavi yerde Kepez Devlet Hastanesi. Buradan tabii görünüyor ama oraya gidene kadar e, bayağı bir zaman geçiyor yine. E, oraya kadar birlikte gideceğiz sizle. E, buraları merak edenler için. Buraları da arkadaşlar zaten haritada gösterdim size. Güneş Caddesi üzeri yol boyunca hiç sapmadan dümdüz e, ilerledik. Gördüğünüz gibi yine zincir marketler, ufak tefek telefoncular, dikişçi, marketler yine bu şekilde. Burada A yüz bir tutturamamış. Aşağıda da BİM var. Açıldığı gibi kapandılar. Yani insan o kadar az ki herhalde onlar da tutturamadıysa bakkallar nasıl iş yapıyor diye düşünmedim değil. Bu şekilde yürürseniz evini e, dükkana dönüştüren kişileri görebilirsiniz. Çoğunlukla öyle oluyor. Ara sokaklar böyle. Tam karşıda park var. Bu ara sokaklar e, daha böyle sessiz sakin yerleri sevenler için birebir. Karşıda Kepez Devlet Hastanesi tabelası. E, Mehmet Atay sol taraf. Burası Mehmet Atay Caddesi. Karşıda yine postane var. Oradan buranın ilerisi de zaten Yeşilırmak Caddesi. Benim geldiğim yer. Sadece ben böyle dönüş yaptım. Buradan tekrar yukarıya gidiyorum. Karşıya geçerken tabii araba çarpıyordu bana. <laughs> O ayrı mesele.
Buralar böyle yine bir inşaat arkadaşlar. Sağım solum her tarafım inşaat. Yüz ölçümü büyük, toprağı çok, parası olan insan da çok. Ee, böyle bir yerde de kuyumcular çok. Niye olduğunu siz anlayın artık. Ee, fırıncılar var. Bir fırın açıyor, öbürü kapatıyor. Dükkanlar pek iş tutturamıyor. Ya tuttursa da e, zararı karını geçtiği için. Şu karşılar yine arada park var. Sakin yer. Burası da zenginler için büyük dükkan olacak sanırım. Buralar e, karşısı biraz daha e, dolu dolu arkadaşlar. Dolu dolu derken yani nispeten dolu dolu. Yine böyle e, halıcılar var. E, zincir marketler var. Stabil. Her yerde onlar. Burada da böyle kuşçular açılmış. Kuşları çok tatlıydı. E, habire dükkan kapatıyor, açıyor. Karşıda kuru yemişçiler, dükkanlar, şok market, yine bir inşaat. Ee, özellikle şu kırmızı toprağı unutmayın. Antalya deyince kırmızı toprak arkadaşlar. E, Yani havası e, ayakkabınıza siniyor. Yani çok felaket. Yaşayan bilir ancak. Bu şekilde geldiğim yol. Buradan bakınca boş görünüyor. Böyle bakınca dolu görünüyor. Anlamadım. Burada da bir inşaat var. Karşıda yine dükkanlar. Antep diyarı. Aslan Kuaför, Beko var. Beko'nun şubesi. Ee, burada perdeci var. Perdeler arkadaşlar genellikle buradaki insanların zevkine, kültürüne göre sanırım. Ee, modern bir perde iç tarafta belki isteyerek bulabilirsiniz. Böyle sade çizgileri olan modern şeyler e, görmedim ben. Daha çok yöre halkı nasıl, e, çoğunluğu nasıl seviyorsa öyle var. Karşıda giyim yerleri var. Emlakçılar, çoğunlukla emlakçılar var. Piyasayı eline almışlar. Böyle boş arazi. Karşıda yine bir inşaat. Yani gelişmiş değil de gelişmekte olan bir e, ilçe olarak düşünün buraları. Buralar yine boş dükkanlar. Oralarda dolar yakın zamanda umarım. Karşıda Arçelik var. Arçelik'in arkasındaki evler biraz e, bu pahalılık korona gelmeden önce çok pahalıydı. Şimdi fiyatı altı binden aşağı değildir diye düşünüyorum. Burada da yerli ve milli ineğimiz var. Merhaba. Çiçekler çok güzel. Tam yaz mevsimi. Ee, dediğim gibi sıcaklar arttıkça dışarıya çıkmaz olacak insanlar. Ee, şu an bile pek insan göremedim. Burada da yine eczacılar, hastaneye yakınlaştıkça eczacılar, medikalciler artıyor. Vestel var. Karşıda yine medikalci var. Türk Telekomcu. Karşısı arkadaşlar Kepez Devlet Hastanesi.
Yani devlet hastanesine göre insanlar konum tarif ediyor. Burada arkadaşlar ben bu sağ tarafa doğru gideceğim. Karşısı hastanenin o taraftan yine Varsak tarafına dönüyor. Ne bakıyorsun dayı, ne bakıyorsun? Düşeceğim. Burası da direksiyon eğitim e, sınav yeri. Gittikçe göstereceğim. Antalya otobüsleri bu şekilde arkadaşlar. Burada yine hemen göstereyim. Eczacılar var. Kablonet. Yine aşı, e, küçük bir postane açıldı oraya. Burada da Antalya Sağlık Müdürlüğü var. Bu cadde arkadaşlar Hastane Caddesi. Sağ tarafa döndüğüm yer, yani burası Hastane Caddesi. Burada postane var. Orada dişçi açıldı daha yeni. Diş hekimi. Güzellik merkezi. Tabi buralar e, merkeze göre biraz pahalı. Dediğim gibi yukarıya doğru gittikçe fiyat artıyor. E, yemek yerleri var. E, burada Envar Koleji var. Zenginler için. <laughs> Burada kumrucu falan. Buralar yine boş arazi gördüğünüz gibi. Müteahhitler e, bekleniyor sanırım. Oraları ev dikecek. Buradan karşıya kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar. Burada bu fırında bir tutturamadı. Bir fırın oldu, bir restoran oldu. O şekilde tutturan tutturuyor. Ee, olmazsa olmuyor. Bu emlakçı yeni açıldı. Ee, burada çiçekçi açıldı. Bu da yeni açılmış. Ya yeni dediğim üç beş ay olmuştur. Umarım tutturur. Bu sıcakta çünkü çiçek bakmak çok zor. Aşırı sıcak. Serin bir yerde olması, suyunu, bakımını e, yapması çok önemli. Buralarda yeni açıldı. Linda Kuaför Cadde. Onlar da iş yapar umarım, bilemiyorum. Karşılar hep dükkan, boş yerler. Bu şekilde geldiğim yer ileriye doğru e, bu şekilde ilerleyeceğim şimdi. Karşıda arkadaşlar huzurevi ve yaşlı bakım merkezi var. Özel yalnız. Parası olanlar huzurevi. Burada da yeni açıldı. Doktor beyimiz nereli olduğunu siz tahmin edin. Böyle yer evleri var çoğunlukla. İnsanlar, e, çoğu insan e, apartmandan sıkıldığı için yer evlerini tercih ediyor. Veya kendi yöre halkı yer evlerinde kalıyor. Ama rezidanslarda çoğunlukla Suriyeliler kalıyor. Halı çırpıyor. <laughs> Bilemiyorum artık. Burada çiçekçi açıldı. Karşıda yine ufak tefek dükkanlar var. Buralar bir açılıp bir kapanıyor. Spotçu olmuş şu an. Fotoğrafçı da yeni açıldı sayılır. Halıcı açıldı yine. Burada başka bir dükkan vardı. Kapadı.
İnsanımız artık ekonomik durumlardan dolayı iş tutturamıyor. Burası da sağlık ocağı arkadaşlar. Hizmetinden, kalitesinden bir şeye bahsedemeyeceğim artık, siz anlayın. Karşıda yine eczaneler var. Yeni açıldı orası da. Bu şekilde e, boş bir cadde. Ya bana göre boş. E, karşıda e, Tahtakale var. O da yeni açıldı. Yani daha önce yoktu. Bir sene içinde açıldı o da. Onun içinde de gezmiştim. Fiyatlar yine pahalıydı. Şimdi hiç giremedim, bilmiyorum. Karşıda yine park var. Genişçe bir park. Aşağısında Güneş Mahallesi pazarı var. Yine o tarafta. Onunla ilgili de videom var. Ona da bakabilirsiniz. Güneş Mahallesi'ndeki kapalı pazar o da. Yine aynı şekilde çatısı kapalı. Ee, bu dükkanlar böyle dolacaktı, boşalmış, dolmamış. Karşıda yine Ak Gross mu ne? Açılıyor da. Açılmadan kapatır mı bilemem. Burada yine tekstilci var, perdeci var. Karşıda şok, ortada cami var. Sol taraflar yine boş. Yer evleri. Bu yer evlerine bir müteahhit alsa buraya yine kocaman bir apartman dikecek. Ya bilindik insanlarımız hep aynı. Yeşillik pek bırakmıyorlar. Buradan şöyle şok var orada, kasap var. Yine açılıp kapanan telefoncu dükkanları var arada. Oralarda boş. Burada pet shopçı açılmış. Pet shop. Kedi köpekler için çoğunlukla mama satıyorlar. Ee, öyle yerler daha çok açılmış burada. Çünkü insanlar evde e, insanları beslemiyorlar artık. Kedileri, hayvanları besliyorlar. Bahaneleri de hazır. İnsanlar nankör diyerek hayvanları besliyorlar. Ama o insanların bebekleri var. O bebeklerine bakmak için ekonomik durumları lazım, para lazım. Bunları düşünmüyorlar. Onun için hayvan satan, hayvana dair ürünler satan yerler çoğalmış durumda. Burada gözlemlediğim, e, sinir olduğum tek şey o. Tamam, onlara da bakın ama bir kişinin hatasını tüm insanlığa yüklemeyin bence. Bir daha düşünün. Buralarda yine e, bu yol yeni yapıldı. Buralarda hep topraktı. Yeşilırmak Caddesi'nden gösterdiğim yerden başladım arkadaşlar. Sırasıyla pazara gittim. Güneş Caddesi'ni çıktık. Devlet Hastanesi'ne ve oradan Elmalılı Hamdi Yazır Caddesi'ne kadar gittim. Oradan yukarıdaki caddeyi daha önce açıklamada e, yükleyeceğim. Videoda çekmiştim. Ona da bakabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları bana yorum olarak yazarsanız size oradan cevap vereceğim. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.